I know it's a game I'm not gonna play, but maybe you should do whatever you need to erase me. It's all just a game you think I'm gonna play, but baby you should do whatever you need to erase me. Baby, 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 you need to erase me, baby, baby, baby you should do whatever you need to erase me.
Dijital Dünya kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere sanal makine üzerinde kurulu olan bir işletim sistemindeki sabit diski genişletmeyi ve bölümlere ayırmayı göstereceğim arkadaşlar. Her zamanki gibi yine VMware sanal makine üzerinde göstereceğim arkadaşlar. Hazırsanız başlıyorum diyorum. Buradan VMware sanal makine programımı açıyorum arkadaşlar. Evet. Windows on üzerinde arkadaşlar göstereceğim. Burada gördüğünüz gibi hard diskimiz altmış gigabayt arkadaşlar. Üzerine bir kere tıklıyorum. Sonrasında arkadaşlar bu kısımda gördüğünüz gibi Expand'a geliyorum arkadaşlar. Bir kere üzerine tıkladıktan sonra altmış gigabayt olduğunu görüyorum ve bunu doksan yapacağım arkadaşlar. Evet. doksan yaptıktan sonra arkadaşlar tekrar burada Expand'a basıyorum. Arkadaşlar şunu belirteyim. Her on gigabayt yaklaşık olarak on dakika sürüyor. Bilginiz olsun diyorum. Ona göre yükseltirken buna bu süreye dikkat ederseniz sizin için daha iyi olacaktır. Evet, altmıştan doksana çıkarttık. Yaklaşık yarım saat sürecek ve expand diyorum. Evet arkadaşlar, yükseltme işlemimiz başladı. Dediğim gibi yarım saat kadar sürüyor. Bundan dolayı bazı yerlerini hızlandıracağım ve beklemeye geçiyorum arkadaşlar.
It's time to quit while we're ahead. Don't think like that. I will love you endlessly. If you don't believe, don't you be like that. I will love you forever. If you only believe in me.
You could be with anyone, I could be with anyone. You're here with me. You're here with me. You could be around, but
You could be with anyone, I could be with anyone. You're here with me. You're here with me. You could be around, but you could be with anyone, I could be with anyone. You're here with me. You're here with me.
You could be around, but
You could be with anyone, I could be with anyone. You're here with me.
Evet arkadaşlar, bitmek üzere, bekliyorum. Az kaldı. Göreceksiniz arkadaşlar, altmış gigabaytlık diskimiz, sabit diskimiz doksan gigabayt olacak.
Like that, I will love you endlessly. If you only believe me, don't you think like that? I will love you endlessly. If you only believe in me.
You could be with anyone, I could be with anyone. You're here with me. You're here with me. You could be around, but
You could be with anyone, I could be with anyone. You're here with me. You're here with me. You could be around, but
Evet, gördüğünüz gibi tamamladı arkadaşlar. altmış gigabaytı doksan gigabayt oldu arkadaşlar. Sabit diskimiz. Burada OK diyorum. Yine OK diyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi doksan oldu ama henüz işimiz bitmedi arkadaşlar. Şimdi power tuşuna basarak işletim sistemimizi çalıştırıyoruz. Burada tam ekrana geçiyorum artık arkadaşlar.
You say I make you nervous, a tragedy, I'm a beautiful disaster, a reckoning. You wonder how I got this way. You think I'm someone to be saved, someone to clean up and tame. Oh, some things never change, never change. Oh. You think I would look pretty on your arm once you cover up my bruises and battle scars, but it always ends the same.
Evet, giriş ekranımız geldi arkadaşlar.
Can't bear the things I've had to got you crying on your knees in pain.
Hemen kullanıcı parolamı giriyorum.
Oh, some things never change, never change.
Evet.
Oh,
Şimdi arkadaşlar buradan bilgisayarıma giriyorum. Öncelikle bakıyoruz. Gördüğünüz gibi altmış gigabayt halen arkadaşlar. doksan olmamış. Şimdi bunu doksana çevireceğiz. Şöyle bir daha gösterelim. Evet. Buradan şimdi çıkıyorum arkadaşlar. Buradan başlata sağ tıklıyorum. Burada disk yönetimi arkadaşlar. Disk yönetimine geliyorum.
I stopped asking for forgiveness, 'cause you should know only fools tread with the angels. Fear to go, but you keep trying to get
Evet. Gördüğünüz gibi burası altmış gigabaytlık bir alan arkadaşlar. Kullandığımız C. Sonradan eklediğimiz otuz gigabayt da burada gördüğünüz gibi ayrılmamış bir vaziyette. Şimdi buradan birimi yükselteceğiz arkadaşlar. C'yi doksan yapacağız. Şöyle geliyorum. Birimi genişlet diyorum. Çıkan pencereye ileri diyorum. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar diskimiz sıfır olarak görünüyor. Hemen altta hiçbir şey dokunmadan yine ileri diyorum. Son diyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi C arkadaşlar doksan gigabayt oldu. altmıştan doksana çıktı. Burada da yine görebilirsiniz şu şekilde. En üstte arkadaşlar gördüğünüz gibi C seksen dokuz nokta kırk üç gigabayt olarak gösteriyor. Evet. Şimdi buradan tekrar çıkıyorum. Bilgisayarıma giriyorum. Buradan da kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar seksen dokuz nokta dört olarak diskimiz onaylandı. Şimdi sıradaki yapmamız gerekenler arkadaşlar, C'yi yine bölümleyeceğiz. Yani C olacak, D olacak, E olacak arkadaşlar. D var. Bunun yerine farklı bir isim atayabiliriz. Ve bunları konumlandıracağız. Atıyorum bir tanesini arşiv yapalım. Bir tanesini de program bölümü yapalım arkadaşlar. Buradan şimdi çıkıyorum. Yine başlata sağ tıklıyorum. Disk yönetimine geliyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi yine C'nin üzerine geliyorum. Birimi küçült diyorum arkadaşlar. Birimi küçültmesini istiyorum ve bekliyorum.
Like it's a vibe under your spotlight. That's the way every day goes.
Evet.
Looking back, I know we
Hesaplarını yaptı arkadaşlar. Bize küçültülecek boyutun verilerini veriyor. Kalacak alanı gösteriyor. Gördüğünüz gibi hepsini sistemli bir şekilde kendisi ayarlıyor arkadaşlar. Şimdi ben buradan küçült diyorum ve bekliyorum.
where we can be alone. All those nights lying by your side. Like it's a vibe, feeling it shine under your spotlight.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi C'yi böldü. Şimdi buradan ikinci bölüm oluşturacağım arkadaşlar. Yine buraya geliyorum. Buradan birim oluştur diyorum arkadaşlar. Yeni birim. İleri diyorum. Hepsini bu şekilde arkadaşlar bırakın ve yine ileri deyin. Gördüğünüz gibi otomatik atıyor. E diyebilirsiniz. İleri diyorum. Evet, burada bir isim verelim şimdi arkadaşlar. Arşiv bölümü olsun. Arşiv bölümü. Evet, bu şekildeyken arkadaşlar ileri diyorum yine. Son diyorum. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi hemen bölümümüzü onayladı ve yine buradan aynı şekilde arşiv bölümü E olarak arkadaşlar atamış olduk. altmış altı gigabayt arkadaşlar. C'miz de doksandan yirmi üçe düştü. Şimdi buradan E'yi yine biç-, biçimlendireceğiz, şey, böl-, bölümlendireceğiz arkadaşlar. Buna da program bölümü diyeceğiz. Evet. Yine E'nin üzerindeyken Üzerine bir kere tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde etkin olduğunu böyle çizgiler çıkıyor. Ve sağ tıklıyorum. Birimi küçült diyorum yine arkadaşlar burada. Birimi küçült dedikten sonra gördüğünüz gibi yine otomatik olarak bunları manuel girebilirsiniz arkadaşlar. Ben hani basit olsun, otomatik ne kadar kendisi ayarlarsa ona göre bırakıyorum. Siz bunları yine elle girebilirsiniz. Bilginiz olsun diyorum. Ama genelde tavsiye edilen kendisini otomatik olarak ayarlamasıdır arkadaşlar. Bilginiz olsun diyorum tekrardan. Ve yine küçült diyorum burada. Evet. Şimdi burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi arşivimizi üç olarak belirledi. Ayrılmamış bölüme de burasında program bölümü ya da oyun bölümü arkadaşlar. Program bölümü yapalım. Şimdi buna da yeni birim diyorum. İleri diyorum. Yine ileri diyorum. Burada da F olarak atadı. İleri diyorum. Yine yeni birim arkadaşlar. İsim veriyorum hemen. Buna da dediğim gibi oyun bölümü olsun. Oyun bölümü. Evet. Bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar yine hiçbir şey dokunmadan ileri diyorum. Son diyorum. Evet, gördüğünüz gibi yine uyarımızı verdi. Burada C bölümümüz hazır arkadaşlar. yirmi üç gigabaytlık. Yine oyun bölümümüz, arşiv bölümümüz de hazırlandı. Arşiv bölümümüzü üç gigabayt olarak ayarladık arkadaşlar. Resimde, müzikte bu tarz için kullanacağız. Oyun bölümü de bildiğiniz gibi yüksek gigabaytlı olduğu için oyun bölümleri. Bunu da altmış üç olarak bıraktık. Şimdi bakalım bilgisayardan girdiğimizde de görünecek mi arkadaşlar? Buradan çıkıyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bölümlerimizi oluşturduk. C bölümümüz, arşiv bölümümüz, oyun bölümümüz arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar VMware sanal makine üzerinde kurulu bir işletim sisteminin hem sabit diskini genişlettik hem de bunları bölümlere ayırmış olduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik diyorum. Videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve özellikle desteklerinizi esirgemezseniz çok ama çok sevinirim. Kendinize ve sevdiklerinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere diyorum arkadaşlar.